Merhaba canlarım, ben geldim. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle Cosby Fun'ın sürpriz oyuncaklı yumurtaları var böyle. Hot Wheels'ın şöyle arabalar. Harika bir sürpriz oyuncu yumurta oyuncaklı yumurtalarımız var. Ay heyecanımdan nasıl konuşacağımı unuttum resmen. Bugün sizlerle bu iki yumurtayı açacağız ama maalesef şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu yumurtaların arkası şu an yok. Şöyle göstereyim. Çünkü bu görüntü, bu yumurtaların ön yüzü aşırı böyle bozuktu. Mesela şu gibi göstereyim arkadaşlar. Bu bunun arkası. Önün önü şundan daha kötüydü ve Hot Wheels'ın hiç bu arabalı güzel görüntüsünü göremiyorduk. Şöyle yakından bir inceleyelim. Çok güzel bir sürpriz oyuncaklı yumurta. İçinden <laughs> şimdi yanlışlıkla e, oyuncak çıktı. Şöyle, çünkü ben onu düzelteyim derken görmedim ama sizinle tek açmış gibi olacağım. Şimdi içinden fırladı. Öncelikle şöyle bir baktık mı arkadaşlar? Ben bu seriye bayıldım. Turuncuyu çok sevdiğim için kusura bakmazsanız ondan başlayacağım. Hem içindeki oyuncak da çıkmıştı zaten. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ah arkadaşlar bir saniye. Bunu bir açalım değil mi? Özlediniz mi sürpriz oyuncaklı yumurtaları açmamı? Her zaman devam edecek gibiyim. Şöyle. Neymiş arkadaşlar bu? Hmm. Şöyle oyuncaklar da çıkıyormuş. Bize böyle pırıltılı, renkli, şöyle yanarlı dönerli bir kart çıktı. Çok güzel. Hot Wheels yazıyor. Bunu kenara koyduk. Şimdi ise böyle çikolatalı kısmına bakalım arkadaşlar. Şöyle kaşığımız var yine tabii ki. Şöyle bir açalım. Bakalım içinden ne, nasıl çıkacak? Nasıl bir çikolata çıkacak? Tahmin edin bakalım. En sevdiğimiz tabii ki de, ama çok garip bir şey var. Bu sıcakta tüm çikolatalar erirken bu erimemiş. Şöyle. Şimdi bir tadım testi. Açın bakalım ağzınızı. Siz ilk önce siz tadın isterseniz. Geldi geldi. Evet. Güzel mi arkadaşlar? Şimdi ben tadıyorum.
Hmm. Hı hı. Ortalama bir çikolatası var. Ama tekrar göstereyim. Topçukları şöyle. Güzel. Gevrek, çıtır çıtır. Onu beğendim ama her zaman yememize gerek yok. Bunu hep diyorum. Şimdi evet arkadaşlar. Cosby Fun'ın yine Hot Wheels'lı sarı kutusunu açalım. Üzerinde kırmızı bir araba var. Çok güzel görünüyor. Bunun içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Bu da öyle. Önü çok şeydi. Ee, arkadaşlar gerçekten mi? Bunun içinden hiçbir şey çıkmadı. Hmm. Ee, arkadaşlar. Hmm, ne yapmışız arkadaşlar? Az önce sarıyı açmışım. Ben de diyorum ki nereden çıktı o? Az önceki şu yanarlı dönerli bir kart vardı ya Hot Wheels'ın. Şu sarı kutudan çıkmış arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim renk olan turuncuyu açıyoruz. Kafam gerçekten şaşırdı. Böyle birbirine girdi. Ne yapacağımı bilemedim. Şöyle bir açalım. İyi, arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi az öncekinden şöyle açıyoruz. Bunda da bir ilk önce kağıdına bakalım. Şöyle bize arkadaşlar bu yüzükten çıktı. Bakar mısınız? Şöyle tam göstermek istiyorum. Tam görünüyor mu? Şöyle yapalım. Sizce bakın hareket ettirdiğinde değişiyor. Bir de takalım. Parmağımıza sanki olmayacak gibi. Biraz büyütme payımız da var. Şöyle. Her parmağa uyabilmesi için. Tada! Arkadaşlar nasıl? Bugün sizinle Cosby Fun'ın Hot Wheels'larındaki sürpriz oyuncaklı yumurtaları açtık ve şunlar çıktı. Benim hoşuma gitti. Ama diğer yumurtalardan daha güzel şeyler çıkmıştı diyebilirim. Başka sürpriz oyuncaklı yumurtaları açmak üzere şimdiden size söz veriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.